Ben bugün Yalova'ya gittim. Ee, Yalova'da hem kendi müvekkil çevremden e, kaynaklı bir araştırma yapmıştım. E, hem de bana gelen bir takım mesajlar oldu Instagram üzerinden e, gönderilen mesajlar, X üzerinden gönderilen mesajlar. Doğal olarak bunları araştırma ihtiyacı hissettim. Orada da birkaç yerel gazeteci arkadaşımdan da bu konuda destek aldım. Öncelikle şunu söyleyeyim. E, hatırlıyorsanız e, ihbar mahiyetinde bir takım ifadeler verenler olmuştu dosyaya. Bir yandan WhatsApp web'ten okuyacağım size bazı şeyleri, onun için açık tutuyorum bilgisayarımı, onu kontrol ediyorum ara ara. Ee, bir takım açıklamalar yapan, ihbarlarda bulunan, ifade verenler vardı. Ee, bu ifadelerin içerisinde geçen isimlerle ilgili e, savcılık makamı e, tanıklara tebligatlar çıkarmaya, çağırmaya, aramaya polis vasıtasıyla başlamış. Henüz alınan bir ifade yok. Parça parça toparlanmaya başlamış. Olay oturmaya başlamış artık ve bunun e, şüpheli ölümden öte bir e, öldürülme ihtimaline doğru e, gittiğini düşündüklerini düşünüyorum. Aynı zamanda oradaki basındaki arkadaşlarım da aynı şeyi söylüyor. Bana gelen ihbar yaklaşık yirmi yıla yakın bir süredir e, Güllü Hanım'ı yakından tanıyan, Yalova'da butikçilik yapan bir hanımefendiden gelen bir ihbar. Söyleyebilirim bunu net olarak. Söylemem konusunda da bu şekilde söyleyebilirsiniz diye e, kendisi beyanda bulundu. E, onun edindiği bilgiler, taziye vesaireye gitmesinden dolayı da edindiği bilgiler, artı oradaki yerel gazeteci arkadaşlarımızın edindiği bilgiler. Güllü'nün düştüğüyle ilgili e, bilgi kendilerine geldiğinde onlar da bir araştırma yapmışlar. E, ilk düşme anı itibariyle eski asistanı Deniz Hanım'ın yukarıya çıkın ve yukarıyı toparlayın beyanında bulunduğunu net olarak ifade eden tanıklar var.
Evet.
Bu tanıklar da
Evet. Eee, bugün biraz önce sizden hemen önce Medya Blok'ta, eee, Fırat ve Engin değerli iki gazeteci dostumuz.
Hı hı. O bir erkek, o bir erkek sesi değil, doğrudan doğruya Deniz Hanım'ın söylediği, söyle, söylediğini duyanlar var.
Eee, onlar da
Onlar da tanık olmak üzere, e, ifade vermek üzere e, bilgilerini paylaşmışlar. Öyle söyleyeyim. Yavaş yavaş toparlanıyor.
Yani asistanı Deniz, değil mi? Asistanı Deniz iddiaların odağındaki isim, "Yukarıyı toparladınız mı?"
Evet.
diye bağıran kişi olduğu iddia ediliyor.
Hemen çıkın. Evet, yukarıyı toparladınız mı? Gidin çabuk toparlayın türünden bir beyanda bulunmuş. Sonra bana Google Earth'ten e, binanın görselini, yukarıdan görünüşünü, görselini açtılar.
O!
Görselin üzerinden bu butikçi hanımefendi çok da güzel ağırladı beni. Çok teşekkür ediyorum kendisine. E, şu açıklamayı yaptı. O görselde gazeteci arkadaşımla birlikte gittik, görüştük. O görselde şunu e, gösterdi. Dedi ki e, ben bu eve çok gittim geldim. E, kendisine gerek kıyafet götürmek için gerekse işte oturup sohbet etmek için. Bu teras bir bütün. Arada sadece bir tane barbekü var ama kullanılmayan bir barbekü. E, mutfak tarafındaki camların tamamı şey e, duvar, duvar yok, tamamı cam.
O nedenle oradan giriş çıkış son derece kolay olabilir. Yani geçişkenlik var. Onu anlatmaya çalıştı. O anda şunu sordum. Taziye sırasında gittiniz mi? O camda bir kırıklık var mıydı, yok muydu e, diye sordum. O kısmı net olarak kırık mı değil mi söyleyemiyor. Ama o da basından duyduğu gibi e, biliyorsunuz bir sabah programına doğrudan e, sunucusunun cep telefonundan onu tanıyan biri olmalı. Direkt onun cep telefonundan
Evet, şu an sesiniz kesildi Sevilay Hanım. Ee, beni duyuyorsanız telefon mu geldi?
bağlanan biri yerde bulduğu cam kırığını ifade ediyor. Gelmiyor mu? Geliyor mu sesim?
Geldi şu an. Evet, şu an böyle birden hızlı hızlı gelmeye başladı. Ee, cam kırıklarını oradan alalım ama şu an dondunuz galiba.
Aha, herhalde bağlantıdan kaynaklı. Geldi mi? Yok, ben e, konuşuyorum ama yani bende bir sıkıntı yok gibi duruyor bende. Geliyor mu sesim?
Şu an, evet, şu an geliyor. Ee, cam kırıkları mevzusundan tekrar alabilir miyiz?
Evet. E, bir sabah programında spikerin cep telefonundan bağlanan birinin verdiği beyandı. Bizzat bu beyanı sordum. Gittiniz mi taziyeye, gördünüz mü diye. Direkt dikkatimi çekmedi ama e, yani o tarafta mutfak tarafında değildim çünkü salon tarafındaydım. E, ama e, oradan e, direkt e, Ece Hanım'ın telefonundan bağlandığına göre Ece Hanım'ın da güvendiği ve bildiği biri direkt cep telefonundan aradığı için ben e, o beyanın araştırılmasını isterim dedi. E, sonra yerel basına sordum. Dedim ki burası bir olay mahalli. Olay mahalliyle ilgili çalışma nasıl yapıldı? O konuda bir bilginiz var mı? E, çünkü bak biliyorsunuz önce bize balkondan düştü denildi. Sonra teras denildi. E, burada o cam kırılma detayı olay yeri incelemenin dikkatinden kaçmamış olmalı. Hemen o saat itibariyle kırılan camın değiştirilmesi vesairesi gibi bir şey söz konusu olamayacağı için orada bir kırıklık var mı ya da o taraftaki camı direkt açık vaziyette bıraktılar, balkon kapısı gibi e, sürgülü mü, sürgülü müydü acaba orası? Bu kısmın araştırılması gerektiğini düşünüyorum. Böyle bir kırılma var mı? Ama oradan geçişkenliğin net olarak var olduğunu teyit etmiş olduk. Yine aynı şekilde biliyorsunuz e, tespit edilen aşağıdan yukarıya hani demiştim ya iki kat arasında bir merdiven var salona çıkan. E, o taraftaki kameralara bakılması gerekir demiştim. Ben bunu söyledikten birkaç saat sonra yapılan yayınlarda gelen haberde kameranın kablosunun kesik olduğu söylendi. Bu da e, oradan da çıkış olabileceği ihtimalini bir kez daha güçlendirdi.
Evet.
Şimdi bunları dün konuştuğumuz konular neyi konuşuyoruz demeyin diye aldığımız bilgileri anlatmaya başlıyorum. Bunu hem e, tanık olarak ben e, bana anlatmak isteyen hanımefendinin beyanları hem de e, şey üzerinden gideceğim. Gazeteci arkadaşlarımın tespitleri üzerinden gideceğim. E, Güllü Hanım'ın kızı Tuğya'nın e, biliyorsunuz eşi cezaevindeydi. Ondan ayrılmıştı. Suriyeli bir e, şahısla e, bir gönül ilişkisi varmış. Bu Suriyeli e, şahıs e, sık sık gider gelirmiş. Hatta birkaç gün önce e, Güllü Hanım'dan borç para istemiş. Bu nedenle ciddi bir kavga çıkmış. Hanımefendiyle de sık sık görüntü olduğu için hatta dert yandı. E, bir takım videolar vesaireler de paylaşıyordu. E, hatta dert yanmış. Yani herkes param için etrafımda. E, kendi çocuklarımı geçtim. Onların yakınları da, işte onların çevresindekiler de bir e, para talebiyle geliyorlar. Bıktım canımdan bezdim türünden bir e, açıklama da yapmış. Yaklaşık iki hafta önce e, Güllü'den borç para istenmiş. E, yine e, aynı hanımefendi şundan söz etti. E, Deniz Hanım e, Güllü'nün banka hesaplarından e, yüklü miktarda bir parayı zimmetine geçirmiş. Bu nedenle de aralarında büyük tartışmalar olmuş ve iş ilişkileri de e, dostluk ilişkileri de bu nedenle bir sekteye uğramış ama sonra nedense tekrar barışılmış ama Deniz Hanım'ın hiçbir şekilde e, programlar sırasında e, eski asistan olduğu için söylüyorum, asistan olarak yanında bulunmasını patronları da istememiş. Aynı bilgi biliyorsunuz e, patronlardan da e, mekan sahiplerinden de gelmişti. Bunu da teyit etmiş olduk. Kendisini istemiyorlarmış. E, bir şeyi teyit edemedik. O teyit edemediğimiz şey e, emniyet görevlilerinin e, yaptığı olay yeri inceleme tutanaklarında bu e, kamera ile ilgili kablo kesikliği tespit edildi mi edilmedi mi? Onu kayıtlarda var olup olmadığını net tespit edemedik. Şu anda halen tanık ifadeleri alınmaya devam ediyor. Başvuruda bulunan çok kişi var. Bugün benim konuştuğum hanımefendiyi de e, ikna ettiğimi düşünüyorum. Bu bana anlattıklarını e, en yakın karakola gidip ya da zaten Yalova'da olduğu için savcılığa gidip savcılığa da anlatmasını istedim. E, tahmin ediyorum pazartesi itibariyle o da bunu yapacak. Ancak şunu söyleyebilirim. Son derece e, istikrarlı bir şekilde, e, sesim geliyor mu Mustafa Bey?
Evet, şu an dinliyoruz sizi. Benim kamerada bir sorun çıktı.
Sesim geliyor mu? Bir an durdum. Evet.
Evet, siz devam edin.
Anladım. Evet, ben de ben kesiliyorum zannediyorum.
Ben kamerayı düzeltiyorum.
Onun için size söylüyorum. Ee, çok istikrarlı bir şekilde hafta başı hafta sonu gece gündüz demeden e, soruşturma savcısının çok istikrarlı ve çok dikkatli bir şekilde hareket ettiği, aynı zamanda Çınarcık İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün müdüründen e, düz polis memuruna kadar herkesin olayın üzerinde detaylı şekilde e, ilgilendiğinin e, garantisini verebilirim. E, şehir dışından bilgi sahibi olarak e, tanıklık yapmak isteyenlerle ilgili de çağrılar, ilgili yerlere müzekere yazılmaları başlamış. Oradan da e, ifadeler alınmaya önümüzdeki hafta içerisinde başlanacağı bilgisine ulaştık. Benim kısa günde e, edinebildiğim veriler bunlardır. E, özellikle düştükten sonra aşağıya inip yukarıyı derhal toparlayın ifadesiyle arkasından daha ambulansı aramadan e, avukatını aradığı beyanı, ki bir de böyle bir şey var. Önce avukatın araması vardı. Daha önce konuşulmuştu bu konu. Ben de bu olayı bir kez daha şüpheli konumuna getirdi ve olağan şüpheleri arttırdı. Daha ilginç bir şey e, var. Bir gece önce söylemiştik. E, Carmen Bebek evde değildi. Evden ayrılmıştı ki hem e, anneannesinin torununa olan düşkünlüğü hem de annenin orada olması dikkate alındığında Tuyen, e, Carmen'in orada olmaması, işte e, bakıcının da çocuğu var. Onunla e, arkadaşlık yapsın, diyalog kursun diye gönderilmiş bir çocuktu. Ertesi gün cenaze evine o çocuğun getirilmesinin manasını hiç kimse kestiremiyor. Yani daha çok orada kalması gerekirken çocuğun oraya getirilmesi herkes tarafından garipsenmiş durumda. Bana da garip geldi. Bu konunun üzerinde de düşünülmesi ve araştırılması gerektiğini düşünüyorum ben.
Tabii birçok Evet, çok çok soru işareti olmaya devam ediyor. Bu arada, eee, kişi Suriye uyruklu mu, Irak uyruklu mu? Bir Iraklı olduğu da söyleniyor.
Suriye. Suriye.
Suriyeli.
Hayır, Suriye uyruklu. Suriyeli. Net olarak e, çok yakın yirmi yıllık bir dostundan aldığım bir bilgi. Haftanın birkaç günü görüştüğü, e, yüz yüze görüştüğü bir dostundan aldığım bilgi. O nedenle söylüyorum. Yani dertleşmeleri, paylaşmaları olan bir insandan aldığım bilgi olduğu için söylüyorum. Bu net. Yani kesin bilgi olarak söylüyorum bunu.
Yani o kadar şey ki, eee, olay o kadar karmaşıklaşıyor ki.
Ha, en önemlisini unuttum. En önemlisini en sona bıraktım.
Evet, buyurun.
Çikolatasını koyuyorum kahve yanının. Olay günü. Şimdi e, Tuyem'in erkek arkadaşıyla görüşmesi, sık sık görüşmesi çok anormal bir şey değildir. Ama olay günü Tuyem e, e, bu Suriyeli erkek arkadaşı ve Deniz, asistan Deniz arasında çoklu görüşmeler yapıldığına dair gazeteci arkadaşlarım e, aldıkları bilgiyi aktardılar.
Evet.
Bu da şunu gösteriyor. H T S kayıtları anladığım kadarıyla e, çaprazlanmış. O çaprazlanmada da bu bilgiye ulaşılmış. Şimdi gün içerisinde olağan sayılabilecek dereceden fazla bir arama tespit edildiyse bu e, olayı daha da şüpheli hale getirir. Evde duyulduğu söylenen bir erkek sesi var. Bunu henüz teyit edemedik ama olmayacağı anlamına da gelmez. Bu kişi o kişi olabilir mi acaba? Mesela bu kişi cenazede var mıydı? Sevdiği kadının annesi vefat etmiş. Orada mıydı? Niye Tuyem'i, Tuyem'i e, teselli eden üçüncü şahıslar? Niye erkek arkadaşı değil? Bu da bende şüphe uyandırdı açıkçası. Ben eğer mümkün olursa yarın birkaç kişiden daha randevu istedim. Eğer yapabilirsem yarın da onlarla görüşmeye bir kez daha gideceğim. Bu aldığım bilgileri teyitlemeye çalışacağım. Oradaki sağ olsun yerel gazeteci arkadaşım da e, be, benim e, sorduğum birkaç soru vardı. Onunla ilgili araştırmalar yapacak. O araştırmaların neticesini de size aktaracağım. Ancak soruşturma hala devam ediyor. E, bulabildiğimiz herkesi bir şekilde savcılığa ve e, ilçe emniyet müdürlüklerine, uzakta olanları da bulundukları yerden e, ifade verebilecekleri şekilde yine Çınarcık İlçe Emniyet Müdürlüğü'nü arayarak adres bilgilerini vermelerini temin etmeye çalışıyoruz.
Yapmaya çalıştığımız budur. Ortada bir cinayet varsa bir şekilde çözüleceğinden eminim. Ortada bir cinayet yoksa bir kazaysa, yani taksirle öldürme ise bunun da ortaya çıkacağından eminim. <coughs> Dilerim ki bu çok basit bir kazadır. Ancak bu veriler standartta var olan kameraların kablolarının kesilmesi, evde cam kırıklarının bulunuyor olması, e, özellikle kazanın, kaza diyorum şu an itibariyle taksirle öldürme, öldürme olduğunu düşünmek istiyorum. E, bu kız, kadıncağızın e, hayatını kaybettiği odada bir bebek kamerası varken o kameranın da bebeğin evde olmadığı iddiasıyla kapatılmış olması, bebeğin evden o gece gönderilmesi, bakıcının nerede olduğunu, kim olduğunu sormamıza rağmen o bakıcıyla ilgili bilgi verilmemesi, belki de ona bir ifade öğretilmeye çalışılıyor. O camın gerçekten kırık olup olmadığı bilgisi. Bunlar e, bir araya getirildiğinde, bu sorulara cevap bulunduğunda Gül, Güllü Hanım'a ne olduğunu da bulma şansına sahibiz. Şimdi e, çocuklarının yaptığı basın açıklaması şu anda ekranınızda duruyor. Bununla ilgili bir iki kelime söylemek isterim.